Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dört Mart Salı günü balıklar. Şöyle fincanınızı açtım. Şöyle görün. Dimdik ayakta duruşunuz e, herkesin dikkatini çekiyor. Özlemle size sarılmak için gelmek isteyen kişiler var. Bir yeri süsleyip püsleyeceksiniz. Ya eviniz ya iş yeriniz, bir yerleri süsleyeceksiniz. Sizin için özel bir gün yaklaşıyor. Sessiz bekleyişten çok bıkmışsınız. Bu sessiz bekleyiş <clears throat> tamamen e, artık tersine dönecek. Hızlanmalara yerini bırakacak. İki tane bilezik konuşması olacak. Ya borç olarak aldınız ya hediye olarak takıyorsunuz ya da bu yüzük de olabilir. İki tane çıkmış. Başınızı ağrıtan kişilerden uzaklaşacaksınız. Çok yıpranmışsınız. Bir genç bir erkek, olgun bir bayan çok büyük bir işbirlikleri yapacak. Göz göze geldiğiniz anda gözünü çeken, kaçıran biri var karşınızda. Aşık olursam diye korktuğu için geri çekiyor gözlerini. Bazen çok iyisiniz hanenin içinde, bazen de birbirinize çok sinirleniyorsunuz, çok geriliyorsunuz, kırıcı konuşuyorsunuz. Aşırı bir kırıcı konuşuyorsunuz. Sonra düzeliyor her şey ama bazen iyi, bazen e, çok durum kötüye gidiyor. Bir erkekten çok çekmişsiniz siz. Bu hanenizin içinde. Oğlunuz olabilir, eşiniz olabilir, sevdiğiniz olabilir ama çok çekmişsiniz. Aslında gidişat size bazı şeyleri göstermiş ama siz anlayamamışsınız. Çıkmışsınız, gezmişsiniz, dolaşmışsınız, arkadaş ortamlarına girmişsiniz. Arkadaş ortamlarına girdiğiniz için de tabii ki bir kıskançlıktan dolayı e, onu ayrı doldurmuşlar, sizi ayrı doldurmuşlar. Bir iki yılınız, verdiğiniz emekler, yaşadıklarınız boşa gitmiş. Olacak iş ciddiye gidecek, evliliğe doğru gidecek, e, bu konu tamamen bozulmuş.
Bu arkadaş arkadaş dediğiniz kişiler sizin evliliğinize mani olmuşlar. Ama lafıyla bilmeden, ama sözüyle belki bilmeden yapmış olabilirler, bilmeden söylemiş olabilirler. Ama söyledikleri o iki kelime sizin evliliğe doğru götürmemiş. Komple kop-, kopmak veya uzaklaştırma gibi bir şey olmuş. Yani uzaklaşmışsınız birbirinizden. Kopma gibi bir şey olmuş. Artık tek başınıza buluşacaksınız. Ciddiye gitmesi için tanıştığınız andan itibaren tek başınıza buluşacaksınız. O üçüncü kişileri yanınıza almayacaksınız. Arkadaştı, şuydu, buydu diye. Ciddiye gitmesi için. Çünkü yanınızdakiler ya arayı bozuyor ya da kendileri gözü kalıyor yanınızdakilerde veya sizde. E harfi çıkmış. Sizin talibinizin içinde isminde soy isminde E harfi var. Yiye yiye doymamışlar sizi. Paranız olduğu sürece, zengin olduğunuz sürece herkes sizin dibinizde olmuş. Ama düşünce herkes yok olmuş gitmiş. Keyif zamanında herkes sizin yanınızda olmuş. Yansın mangallar, gelsin e, sofralar, gitsin sofralar ama şimdi düştüğünüz anda herkes kaçmış gitmiş gibi. Biraz yorgunluk var üstünüzde. Yıprangınlık, yorgunluk baya baya var. O stresi üstünüzden atacaksınız. Mutlu olma anınız çok yakın sizin. Artık parasına çok sahip çıkan bir erkek yüzü çıktı. Önceden varını yoğunu kaybeden, arabasını, evini, yuvasını, işini, parasını, her şeyini kaybeden kişi bir kere daha o imkanı yakalamış. Cebinde parası var ya da yatırımı var. Hiç kimseye şöyle kalem dahi vermemeye çalışıyor. Vermiyor. Neden vermiyor? Çünkü artık e, yaş ilerlemiş ve e, elindeki paralar birazcık olgunlaştıktan sonra para lazım oluyor. Çünkü rahatsızlıktan sonra en büyük paralar gidiyor. E, hiç kimse kimseye bedavaya bakmıyor. O yüzden mantıklı hareket etmeye çalışıyor. Bu para benim geleceğim diye. Evini mi alır, arabasını mı alır, e, yanına yardımcısını mı alır, bakıcısını mı alır? Bunları düşünerek bir tane parasına zarar gelmemesi için çok böyle pimpirikli davranıyor.
Bekliyor şu an, o paranın olmasını bekliyor. Hayallerini gerçekleştirecek de. Hevesiniz birazcık kırılmış işlerle alakalı. Durgun çünkü işler her yerde. Bu da sizin işinize de yansımış. Ee, birazcık hevesiniz kırılmış gibi ama tekrardan yükselişler yakalayacaksınız. Bu aralar ama sık baş ağrısı geçiriyorsunuz. Stresten mi, rahatsızlıklarınızdan mı ya da farklı bir nedenlerden mi? Eliniz başınızda çıkmış. Eskisi gibi şey değilsiniz. Böyle az, azimli e, veya ne bileyim tuttuğunu kopartan bir soğukluk var içinizde ama tekrardan ruh haliniz değişecek. Bir kere ayrılmışsınız birinden, bu eşiniz mi, sevdiğiniz mi? Bir daha kolay kolay hiç kimseyi sevememişsiniz. Siz denemişsiniz ama kalbiniz ısınmamış. Yani karşınızdaki kişilerin yaptığı şeyler, konuştuğu şeyler size hiç uymamış. Beklentileriniz karşılanmamış. Yollarınızı ayırıp ayırmamak arasında kararsızsınız. Biriniz bir tarafa doğru gidiyor, biriniz bir tarafa doğru gidiyor. Bu artık ileride pişman olur musunuz, olmaz mısınız? Onu siz biliyorsunuz ama ayrılma kararı artık vermek üzeresiniz gibi bir önemli karar var önünüzde. Sorumluluklarını yerine getiremediği için sürekli size böyle gelip gelip laf sokan birisi var. O sorumluluğu da sizin üstünüze yıkmaya çalışıyor. Zaten sizin üstünde, üstünüzde büyük bir sorumluluk var. Artık her ne yapıyorsanız. Ama bir sorumluluk daha yüklemeye çalışıyor size. Bu sefer çıldıracak hale geliyorsunuz. Kısa işle kendinize çok zaman ayırmak için planlarınız. Çok uzun saatli çalışmaya niyetiniz yok. Yani bir saat çalışayım, akrabalarıma gezeyim, dolaşayım, tatilimi yapayım. Bunun gibi planlarınız var. Planlarınızı harekete geçireceksiniz. Birazcık sosyal medyaya adım atacaksınız gibi gözüküyor. Bir, bir saat çalışayım, bakayım keyfime diye. Bir erkekle gurur duyacaksınız. Alnından öpeceksiniz onu. Bir başarıya imza atacak, atacak. Siz de onu takdir edeceksiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.